Birinci hutbe. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Allah ki Adem'den başlayarak Nuh'a, İbrahim'e, Musa'ya, İsa'ya ve son Nebi Muhammed'e kadar gönderdiği bütün elçileriyle insanlara doğruluk ve takvayı emretmiştir. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi, ayrım yapmaksızın bütün nebilerin, bütün resullerin ve onların izinden giden samimi müminlerin üzerine olsun. Kardeşlerim, Allah katında değerli olan ağızdan çıkan söz değildir. Kalpteki samimiyettir, ameldeki dürüstlüktür. Öyle kimseler vardır ki, dilleriyle imandan söz ederler ama kalpleri inkarla doludur. Allah Saf suresinin ikinci ayetinde buyurur. Ey iman ettiğini söyleyenler! Yapmayacağınız şeyi niçin söylüyorsunuz? Bakara suresinin kırk dördüncü ayetinde şöyle uyarır. Siz insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Düşünmeyecek misiniz? Kardeşlerim, Allah Nisa suresinin yüz kırk ikinci ayetinde münafıkları şöyle tarif eder. Münafıklar Allah'ı kandırmaya çalışırlar. Halbuki Allah onların oyunlarını başlarına geçirir. Onlar namaza kalktıklarında üşene üşene kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar ve Allah'ı çok az anarlar. İşte bu ayetler gösteriyor ki, münafıklık sadece dil ile ben inandım demek değildir. Münafıklık kalpte olmayanı dilde taşımaktır. Münafıklık menfaat için dindar görünmek, insanlardan övgü beklerken Allah'ı unutmak demektir. İkinci hutbe. Hamd yalnız Allah'a mahsustur. Ona sığınır, ondan yardım dileriz. Kardeşlerim, Allah'a iman ettiğini söyleyip, dünyalık çıkarı için dini araç edenler, Kur'an'ın tabiriyle en alt derecedeki azaba layık olanlardır. Tevbe suresinin yetmiş sekizinci ayetinde Allah şöyle sorar. Allah'ın kalplerini bildiğini ve gizlediklerini de açığa vuracağını bilmediler mi? Zümer suresinin üçüncü ayetinde uyarır. Biz onlara sadece Allah'a yaklaştırsın diye ibadet ediyoruz derler. Allah aralarındaki ihtilafı hükme bağlayacaktır. Kardeşlerim, bugün dahi kimi insanlar Allah'ın dinini bir makam, bir güç, bir statü aracına çevirmiştir. Bazıları Allah'ın adını anarak insanlardan övgü toplar, bazıları Allah'ın kitabını kullanarak insanları birbirine düşürür. Kim Allah'ın adını çıkarına perde ederse, Allah o perdeyi kıyamet günü ateşten yapacaktır. Gelin Kur'an'ın çağrısına kulak verelim. Ey iman edenler! Allah'tan gereği gibi sakının ve doğrularla birlikte olun. Tevbe suresi yüz on üçüncü ayet. Dua ile bitirelim. Allah'ım, Adem'den Nuh'a, İbrahim'den Musa'ya, İsa'dan Muhammed'e kadar gönderdiğin bütün nebiler adına sana yalvarıyoruz. Kalplerimizi doğruluk üzere sabit kıl. Bizi samimi kullarından eyle. Bizi dilinde iman, kalbinde inkar taşıyanlardan eyleme. Bizi gösteriş için değil, sadece senin rızan için yaşayan kullarının arasına dahil et.